Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Uzun aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz video atamadım. Yani belki on gün oldu. Ee, zeytin başladı bizim burada, zeytin hasatı. Gerçi başlayalı bayağı oldu. Biz de zeytinlerimizi topladık. Ortağına baktığımız yerler var arkadaşlar. Oralarda zeytinlerimizi topladık. Onun için pazarlığa gelemedim. Havalar da yağışlıydı zaten. Çok bir müsaade etmedi. Havaların yağmadığı zaman pazar günlerine denk geldi. Hayvan pazarlarına gidemedim. Bu yüzden biraz birbirimizden uzak kaldık. Pazarlardan uzak kaldık. Ee, bugün yine Havran Pazarı'na geldik. Günlerden Perşembe, on beş Aralık iki bin yirmi bir Perşembe. Havran Büyükbaş Pazarı. Yine geldik bakalım, gelme yani görmeyeli, pazara gelmeyeli fiyatlarda bir değişiklik var mı? Bir hareketlilik var mı pazarlarda? Bunları göreceğiz. Sizler için tek tek fiyatları soracağım. Umarım güzel video olur. Gerçekten ben pazarları ve video çekmeyi özlemişim. Sizleri özlemişim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Yani çok da vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. İçeriye doğru geçeceğim. Geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum atarsanız sevinirim. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Hadi şimdi içeriye doğru geçelim. Evet arkadaşlar. Burada da abimizin hayvanları var. İki tanesi dişi, bir tanesi erkek. Bunlar yerli hayvan. Fiyatı üçü on sekiz bin lira arkadaşlar. Üçü de kurban oluyor. Canlı ağırlıkları toplam yedi yüz kilo falan. Yani iki yüz ellişer kilo olsa iki yüz iki yüz elli arası canlı ağırlıkları var hayvanların. Yani üçü toplam üç yüz elli kilo falan bir et toplar. Hepsi kurban oluyor arkadaşlar. Üçü de kurban oluyor. Görüyorsunuz kara sığır, kara inek hayvanlar. Güzel hayvanlar. on sekiz bin liraya satılmış. Bakalım. Yani on sekiz bin lira istiyorlar. Bakalım inşallah satılır. Şöyle arkadan da göstereyim hayvanları. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine pazarlık var. Abilerimiz pazarlıkta. on iki bin lira istiyorlar yine. on bin lira verdi Ali abimiz. Bakalım pazarlık sürüyor.
İnek canlı ağırlık ortalama dört yüz kilo falan. iki yüz kilo karkas vardır. Bakalım. Şöyle pazarlıktalar zaten. Bir bakalım kaça gidiyor. Evet, pazarlık sürüyor arkadaşlar. Sıkı bir pazarlık var abilerimiz. İneğe pazarlık var. En son on bine bıraktı bakalım. En, en son.
Ali abi çekimdesin hadi.
Hadi hayırlı olsun abi.
iki yüz kaldır. İbrahim öyle yapma. Öyle yapma. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar. on bin liraya bitecek iş ama iki yüz elli lira çevir diyor Ali abi. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Ali abimiz yine aldı. İnşallah ayrını görür. İnek bu arkadaşlar. Alan satan ayrını görsün. Evet arkadaşlar, inek buzağısıyla birlikte bir tane dişi buzağısı var. dokuz bin dokuz yüze bitti pazarlık. Yani sütlü hayvan fena değil. Yaşı da bunun üçe doğrum dörde doğrum varmış. Yani bu şekilde fiyatlar. dokuz bin dokuz yüz lira buzağılı. Buzağısı da iki üç üç aylık buzağısı var yanında. Hasan abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin.
Sağ ol İzzet. Sağ olasın.
Nasılsın abi?
İyi İzzet, sen nasılsın?
Biz deyiz abi. Görüşemedik. Bayağı bir zaman geçti.
Sen zeytindeydin.
Zeytine gittik abi işte bir hafta on gün.
Ya, yarın da ben gideceğim zeytine.
Valla.
<laughs> Vallahi bir günlük bir iş var.
Başlıyor mu sen de?
Hallederiz inşallah.
İyi abi. Ne getirdik abi Hasan abi bugün?
Vallahi bir tane dana getirdik.
Bu dana senin mi abi?
Evet.
Ne istiyoruz buna fiyat?
Buna dokuz bin lira diyoruz.
Yaşı nasıl abi? Kurban olur mu bu seneye?
Kurban sıyırır. Yani olmaz, kurtarmıyor.
Kurtarmıyor, çıkmıyor. Aynen abi. Kaç kilo gelir abi böyle bu canlı?
Bu canlı üç yüz yirmi kilo.
üç yüz yirmi kilo. Fiyat ne dedikti?
dokuz lira dedik.
dokuz bin lira.
dokuz bin lira.
Hasan abi kesim fiyatları son durum nasıl şu an? Bir yükseliş vardı.
Vallahi yükseliş var, altmış üç diyorlar. Dışarılarda yetmiş diyorlar.
Vallahi.
Bilmiyorum ki yani, biz de tam bilmiyoruz yani.
altmış üç altmış lira o aralarda geziyor.
Ayvalık'ta altmış lira. Aynen.
Kuzu, kuzu nasıl abi?
Kuzu yetmiş.
Kuzu yetmiş lira.
Ayvalık'ta yetmiş lira.
Aynen abi. Nasıl bugün pazar? Biraz durgun gibi ya.
Vallahi mal yok.
Geçen hafta gelmedim ben ama hareketliymiş galiba pazar.
Geçen hafta güzeldi. Belki bu saatten sonra yine burası da hareketlenebilir yani.
Biraz geç başlıyor pazar.
Aynen öyle.
Aynen abi. Abi inşallah satarsın hayvanını.
Vallahi inşallah.
İzleyenlerden dana için olsun, kuzu için olsun, adak için olsun ulaşmak isteyen olursa.
sıfır beş yüz kırk beş dört yüz otuz dört kırk yedi doksan dört.
Evet abi. Evet. kırk yedi doksan dört.
Aynen.
Ayvalık Cunda'dayız.
Ayvalık Cunda'dasın.
Tamamdır abi. Hadi hayırlı pazarlar Hasan abi, görüşürüz.
Kolay gelsin sana. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, dana bu. Hasan abimizin dokuz bin lira.
İnşallah satar bakalım. Evet arkadaşlar, düvelere pazarlık var bakalım. Tuncay abimizin düveleri. Şöyle düveleri bir göstereyim size. Dört tane. Bunda bir Belçika kırmalı var galiba. Simental var. Bir tane limuzin var. Bir tane alaca var. Ne diyoruz abi düvelere? Mustafa abi.
Düvelere yirmi yedi diyoruz.
Pazarlık dördüne bir mi?
İkisine beraber yapıyoruz abi. İkisini yapıyoruz.
Ne istiyorsunuz ikisini?
Valla on yedi dedik, on altı, on altıya bıraktık.
Bunlarda Belçika kırmalı var mı?
Belçika evet, bunlar Belçika.
Maşallah.
Belçika.
Yaşları nasıl?
Tahminen dokuz on litre ya.
dokuz on aylık. Üst üste dördüne ne diyorsunuz?
On. yirmi yedi diyoruz.
yirmi yedi. Bakalım pazarlık devam ediyor.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah satılır.
İnşallah.
Düveler güzel arkadaşlar. Damızlık vasfı yüksek hayvanlar. Eğitir hayvanlar. Yani ikisine pazarlık var bakalım. Belçika kırıklı var hayvanlarda. Evet arkadaşlar, düveler bunlar. Şöyle göstereyim. dört tane. Limuzin, Simental. iki tane de Belçika kırığı var. Dördü üst üste yirmi yedi bin lira. Bakalım numarasını paylaşırım zaten. Satılmazsa izleyenlerden de aramak isteyen olursa ulaşabilirler abilerimize. Yerleri İvrinli'de. Yani güzel hayvanlar. Dama gelir, bakıma gelir. Zaten şu Belçikalar güzel. Onlar hoşuma gitti. Bunlar biraz daha ufak. Bakalım inşallah satılır. Satılırsa ben size zaten sonucu bildiririm. Kaça gitti diye. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin.
Cümlesine inşallah.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Abi bir hayvanlarınızın fiyatını soralım dedik ama ne getirdik bugün?
Hay- Hayvanlarımız bir tane danamız var.
Evet abi.
Aşağı yukarı sekiz dokuz aylık bir danamız.
Kilo ne gelir abi bu?
Kilo aşağı yukarı yüz elli yüz yetmiş civarında.
yüz yetmiş civarında.
Evet. Takriben on bir lira civarı.
on bir bin lira mı diyorsunuz?
Evet. on bir bin lira.
Aynen abi. Maşallah kurbana çıkmaz ama bu dokuz aylık olursa değil mi? Çıkmıyor aynen.
Ya bu sene olmaz da sene olur.
Bu seneye, seneye olur.
Tabii sene olursa daha iki katına katlar yani.
Aynen abi. Bir de ineğimiz mi var abi?
Bir de ineğimiz var abi.
Bir de ineğimizi söylesek abi. Buna ne diyoruz fiyat?
Buna da on beş bin lira istiyoruz.
on beş bin diyoruz. Bunun kaçıncı doğum abi hayvan?
Evet. Bu ikinci doğum yapacak.
Daha genç hayvan.
Evet, aşağı yukarı altı aylık gebe.
Bunda ne var abi? Et kilo.
Yani et olarak aş- aşağı yukarı iki yüz elli iki yüz yetmiş kilo et var.
Karkas. O aralarda. Abi peki şey nasıl? Bu aralar kesim fiyatları bir yükseldi diyorlar.
Ya ondan dolayı işte yem pahalandı olduğu için kesim de biraz yükseldi.
Kaç para şu an abi dana kesim, inek kesim?
Dana kesim yetmiş civarı söylüyorlar.
İnek
İnek kesim altmış civarı.
o civarlarda.
Evet.
E, bayağı bir yükseliş var ama tabii yem fiyatlarının yanında yine bir dengeleme oldu sadece, yani bir fark yok.
Bayağı yükseliş var ama alıp satım yok yani. Evet. Fark yok tabii ki.
Peki abi pazarı nasıl gördük bugün?
Pazarı çok zayıf gördüm.
Bugün zayıf pazar değil mi?
Zayıf pazar. Yani yerli bir alıcı yok. Genelde kasap kardeşler bu işe güzel el atıyor.
Aynen. Aynen abi.
Ee, işte e, hayvanları değerlendirmeye çalışıyorlar.
Aynen abi.
Köylümüze, çiftçimize destek olmaya çalışıyorlar.
Evet abi. Peki şey soran var mı hayvanları? Nasıl bir fiyat veren oldu mu yani? Sabahtan beri bir alışveriş var mıydı?
Ya ya alışveriş pek yok. Ya pazarda gezen çok ama alışveriş yok, satış yok.
Bir şey sattık mı bugün? Sat, satış yok.
Satış yok.
Aynen abi.
Satış yok.
Abi teşekkür ederiz. İz, İzleyenlerden bu hayvanlar için ulaşmak isteyen olursa bir telefon numarası ben paylaşırım aşağıya.
Rica ederim.
Alırız numaranı.
Tamam, tamam.
Hayırlı pazarlarınız olsun. İnşallah satarsınız hayvanlarınızı. Kolay gelsin abi.
İnşallah, cümlesini inşallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Hepsi yerli. Dört tane. Dördü de dişi mi abi bunların?
Şey.
Ne istiyoruz abi bunlara?
Altışar lira parası.
Altışar bin lira istiyoruz. Yaş durumları nasıl abi bu düvelerin?
Birer doğma düve.
Birer doğum düve hepsi.
Evet.
Maşallah. Seneye kurban olur bunlar.
Olur.
Hepsi kurban oluyor.
Oluyor.
Kilo ne gelir bunlar böyle canlı ağırlıkları ortalama?
yüz yüz yirmi kilo arası.
yüz yüz elli kilo arası mı? yüz yirmi mi?
yüz yirmi.
yüz yüz yirmi kilo. Evet abi. İzleyenlerden bu yerliler için ulaşmak isteyen olursa telefon numaranı alırız. Aşağıya paylaşırız abimizin.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir yakından da göstereyim hayvanları. Dört tane düvesi var abimizin burada arkadaşlar. Şöyle bir, üçü siyah, bir tanesi de boz, boz inek diyorlar. Bakalım inşallah satar abimiz. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamünaleyküm Özay abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Görüşemiyoruz abi, on gün on beş gün oldu.
Bak ha,
Sen de gelmiyormuşsun pazarlara.
hava şartları kötü. Bak geldik bir tane alış, piyasa kötü, alışveriş yok.
Piyasa kötü. Ne getirdik Özay abi bugün?
Dört tane hayvan getirdik dana, kurbanlık.
Dört tane danamız var.
Kurbanlık dört tane.
Dördü de kurbana çıkıyor.
Evet.
Şöyle onu da gösterelim.
Göster. Maş.
Maşallah yani pazarın en güzel hayvanlarından.
Bak. Göster.
Ne istiyor şimdi abi bunlara fiyat?
Bunlara elli lira istiyorum.
Dördünü üst üste elli bin lira istiyor.
Dördünü. elli bin lira istiyorum.
Kilo ne gelir bunlar Özay abi?
Canlı ağırlıkları dört yüz yirmişer kilo. Canlı ağırlıkları.
dört yüz yirmişer kilo canlı ağırlık var bunlarda.
Evet. Evet.
Dört tane yani aşağı yukarı sekiz yüz kilo karkas toplar bunlar değil mi?
Evet. sekiz yüz kilo karkas tutar.
Bunların ırkı ne Özay abi?
Şu Simental.
Bu simental.
Bu şarole.
Bu şarole.
Bu
Yerlilik var galiba.
Montoofon, Montoofon.
Montoofon mu?
Evet, Montoofon.
Bu, bu da ikisi Montoofon.
Bu da Montoofon ikisi. Evet, geldik pazarları görüyorum, pazarın halini.
Pazarlar bugün pazar durgun abi.
Evet. Çok durgun.
Satış var mı abi?
İnsanlar satışta hiç şu anda Havran'ın pazarında satış olmadı. Bir tane satış olmadı.
Satış hiç yok.
Ben görmedim. Hep arkadaşlar burada gidiyoruz yani.
Vallahi ben zor bela bir tane pazarlık yakaladım.
Onu işte ben görmedim onu.
O da bir inek satıldı. Yani bugün pazar çok durgun abi.
Evet. Et çıkıyor. Etinen yem de çıkıyor, yükseliyor, yarışı.
Yarışıyor değil mi abi fiyatlar?
Fiyatlar değişik.
Yem fiyatına.
İnsanlar ne yapacağını bilmiyor.
Aynen.
Ufak hayvanlar alım satım olmuyor.
Doğru söylüyorsun abi.
İnsanlar bıçaklık hayvana koşturuyor hemen.
Sadece bıçak çalışıyor değil mi abi?
Evet, bıçak çalışıyor.
Kesim.
Evet. O da dama atmıyor. Hemen kestirip paraya döndürecek.
Hemen kestirip paraya çeviriyor.
İşte şu an günlük hayat yaşıyoruz şu an gördüğün gibi.
Aynen abi.
Önceden diyordum yeme hırgün zam diye. Nereden biliyorum diye işte dolarla yem yarışıyor.
Aynen abi.
Bugün o
Sen ne diyordun zaten yem fiyatları uçacak uçacak diye, harbiden de uçtu abi fiyatlar.
evet evet uçacak. Çıktı abi belli. Türkiye'nin her şeyi Türk filmi gibi. İnsan bilebiliyor.
Aynen abi.
Ben ilkokul mezunuyum ama tahmin edebiliyorum her şeyi.
Aynen.
Ne olduğunu bileyim yani.
Doğru söylüyorsun. Piyasanın nabzını harbiden ölçtün, yokladın yani.
Abi belli yani, ne olacağı belli ya.
Bakalım inşallah satarsın hayvanlarını Özay abim.
Vallahi inşallah satarız. Nasipse bak bu gidişle fiyat söylüyorum. Fiyatı duyan geri gidiyor.
Geri gidiyor. Bir de Özay abi izleyenlerden bu hayvanlar için aram, almak isteyenler olursa sana nasıl ulaşabilirler? Bir numara paylaşsak.
Verelim. Benim ben Altınova'da ikamet edeyim. sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz kırk yetmiş beş seksen yedi.
Evet abi. Evet. Sürekli yerinde büyükbaş bulunuyor.
Sürekli
İnek olsun, dana olsun.
evet, damızlık inek, dana, kurbanlık hayvan, her türlü hayvan bulunur.
Hepsi bulunuyor. İzleyenler de ulaşmak isteyenler bu numaradan ulaşabilirler.
Evet.
Tamamdır Özay abicim, hayırlı pazarların olsun.
İyi günler, sağ ol kardeşim.
Kolay gelsin abi.
Sana da kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Özay abinin danaları bunlar. Tekrar bir göstereyim. Maşallah güzel hepsi. Bakımlı, besili. İnşallah satılır bakalım. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Buradan baştan başlayalım. Bayağı bir kalabalık hayvanı. Şurada bir tane Belçika kırığı var arkadaşlar. Altışar bin lira. Bir tane yerli var. O da altı bin lira. Bunların ikisi de dişi arkadaşlar. Kurbana çıkıyor bunlar. Hepsi kurban oluyor. Yani kilo olarak da bunlar arkadaşlar canlı ağırlık bahsedeyim sizlere. iki yüz elli iki yüz altmış o bantlarda. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Bir de yerliler devam ediyor burada. Burada erkekler var. Toplam on dört tane dedi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane. Yerler de üst üste altışar bin lira. Bunlar danalar arkadaşlar. Hepsi dana bunların. Şöyle toplam on dört tane hayvanı var. Üst üste altışar bin liraya verecek. Yani bunlar sona doğru biraz zayıfladı hayvanlar. Şöyle bakımsız.
Tabi bu üst üste fiyatı. Mesela bu hayvanı tek almak istesen daha uygun alırsın. altı bin liradan yüksek hayvanlar da var. Aşağıda var. İşte ortalama bunların üst üste fiyatı altı bin liramış. Şu danalar güzel mesela baştaki arkadaşlar.
Oy gözüm kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Beni de çektin değil mi?
Nasılsın abi? Ne yaptın, sattın mı abi şeyleri, inekleri? Nasıl pazar da dağıldı birden ya.
Evet. Soğuk ya.
Soğuktan mı kaçtı insanlar?
Tabii biz para salam, para salam şöyle.
Bakalım. Biz de, biz de gideceğiz artık. Yarın küçük başta görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Tamam hadi iyi günler abi.
Tamam. Ali.
Evet arkadaşlar, fiyatlar böyle. Bakalım. İnşallah satar abimiz. Numarasını da aşağıya bırakırız. Bunlar için ulaşmak isteyen olursa ulaşabilir. Yerli hayvanlar. Yani pazar da dağılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım, kısa bir video olacak yine ama bugün pazar durgundu. Elimizden geldiğince fiyatları sorduk. İnşallah daha iyi pazarlarla karşınızda oluruz. Pazarlar daha iyi olur. Bol alışverişli pazarlar olur. Bakalım. Fiyat soralım. Birkaç tane daha röportaj yapabilirsek yapalım. Sonra videomuzu sonlandırırız. Evet arkadaşlar, burada da bir tane abimizin ineği var. Şöyle sizler için bilgilerini aldım. İnek on bir bin iki yüz elli liraya satıldı arkadaşlar. Yani inekte yaklaşık iki yüz otuz iki yüz kırk kilo et görünüyor. Yani bıçağa gitti. Genç hayvan aslında, çok yaşlı değil hayvan. Görüyorsunuz yani üçe doğrum falan galiba. Şöyle göstereyim. Altında buzağısı yok, boş. Şu an sütü de yok. Bu fiyata satıldı. Bakalım inşallah alan da hayrını görür. Yani fiyatlar böyle. Evet arkadaşlar, burada da dört tane bıçaklık, kasaplık inek satıldı. Bu pazarlığı ben çekemedim. Birin abimizle röportaj yaparken satıldı bunlar. Gittim sizin için bilgilerini aldım. dört tane dedim, pardon beş tane. Şöyle göstereyim. Zaten hayvanlar artık vadesini doldurmuş. Damızlık vasfını yitirmişler. Bunlar üst üste beş tanesi elli bin beş yüz liraya satıldı arkadaşlar. Yani toplam karkas olarak bin iki yüz kilo dediler. Artık bin iki yüz toplar toplamaz bilemeyeceğim orasını. Ama aşağı yukarı mesela şu hayvan iki yüz elli üzeri karkas var mesela bu simentalli. Diğerleri bu da biraz, burada da var, bu da güzel. Şu iki tanesi biraz zayıf. elli bin beş yüz liraya satılmış. İnşallah alan abimiz de üç beş kuruş kazanır.
Yani pazarımızın artık sonuna geldik. Bundan son olarak da bunları size paylaşayım dedim. Yani bu ara sadece bıçaklık hayvan satılıyor. Ufak hayvanlar, damlık hayvan pek satılmıyor arkadaşlar. Maalesef yem fiyatlarından dolayı. Bakalım inşallah bir an önce bu işler düzelir. Damlar boşaldı. Tekrar dolar. Yani videomuzu da sonlandıracağız artık. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun da sonuna geldik. Bugün başta da söylemiş olduğum gibi Havran pazarındaydık. Elimizden geldiğince sizlere fiyatlar hakkında bilgiler aldık. Umarım güzel video olmuştur. Pazar bugün yalnız durgundu arkadaşlar. Yani gelmedim, geçen iki haftada pazar hareketliymiş ama bu hafta şansımıza pazar durgundu. Umarım ilerleyen haftalarda daha güzel pazarlar görürüz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.